Soru: Neshin delillerini sayabilir misiniz? Neshin bizzat Kur'an'da bulunduğu konusunda icma mevcuttur. Bir ayetin bir başka ayeti neshettiği hususunda sahabeden yapılan nakillerde Kur'an'da neshin fiilen var olduğunu göstermektedir. Kur'an'da yer alan üç ayrı ayet neshin varlığından söz etmektedir. bir. Biz bir ayetin hükmünü yürürlükten kaldırır veya onu unutturursak mutlaka daha iyisini veya benzerini getiririz. Bilmez misin ki Allah her şeye kadirdir. Bakara suresinin yüz altıncı ayeti. iki. Biz bir ayetin yerini başka bir ayetle değiştirdiğimizde ki Allah ne indirdiğini gayet iyi bilir. Onlar sen sadece uyduruyorsun derler. Hayır öyle değildir. Ama onların çoğu bunu bilmezler. Nahl suresinin yüz birinci ayeti. üç. Allah dilediğini siler, dilediğini de sabit bırakır. Bütün kitapların aslı onun yanındadır. Rad suresinin otuz dokuzuncu ayeti.